Eni 30 metre ve boyu 40 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresine köşelere de birer ağaç gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. Buna göre en az kaç ağaca ihtiyaç vardır? Problem türüne baktığımda burada anahtar bir kelime var. O da nedir? Eşit aralıklarla. Bu kelimeyi gördüğüm anda ne yapmam gerekir? EBOB'u bulmam gerekiyor demektir. Hemen 30 ve 40 sayıların en büyük ortak bölenini bulmaya başlayalım. 2'ye bölüyorum 15, 2'ye bölüyorum 20. Demek ki burayı alıyorum. 2'ye bölüyorum 10, 2'ye bölemiyorum 15. 2'ye bölüyorum 5, bölemedim yine 15. Devam ediyorum. Bakın 15 ve 5 kaldı. 3'e bölüyorum 5, bölemedim 5. 5'e bölmem gerekir 1, 1. Evet, burada 5'i aynı anda olduğu için alıyorum. 2 ve 5 sayıların çarpımı olan 10 metre bize bu aralıkları verir. Ancak bize aralık sayısını sormuyor. Diyor ki kaç tane ağaca ihtiyacım vardır diyor. Bunun için şekil üzerinden devam edelim. Dikdörtgen şeklinde bir bahçemiz olsaydı eğer. Şimdi köşeden başlayalım. Burası 40 metre, burası 30 metre olan bölümler olsun. Bakın 40 metreyi 10 metre 10 metre kaç parçaya ayırırsınız? 4 parçaya ayırırsınız. 30 metreyi kaç parçaya ayırırsınız? 10, 10, 10 olacak şekilde 3 parça ayırırsınız. Şimdi başlayalım buradakileri saymaya. Bize soru içerisinde köşelerde dahil diyor mu? Baktığımda evet, köşelere de birer ağaç gelecek şekilde. O zaman oraları da sayıyorum. İşte bu kırmızı çizdiklerin sayısı bana cevabı verecek. Buradan başlayalım saymaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 olması gerekir cevabım. Öğretmenim bu biraz uzun yol değil mi? Evet, uzun bir yol. Şimdi ben size kısa bir yol önereceğim. Onu nasıl yapacağız bakalım. Şimdi siz bu dikdörtgen şeklindeki bahçeyi aslında bakın uzun uzun bir ip gibi düşünseydiniz. Acaba ne olurdu? Bir şey değişir mi? Bakalım. Şimdi biz bunu 10-10 parçalamaya başlayalım bakalım. İşte buradan 10, 10, 10 şeklinde gidecek şekilde ayarlayalım. Bize buranın uzunluğu lazım değil mi? Dikdörtgenin çevresini bulalım hemen. Kısa kenarla uzun kenarın toplamının 2 katıdır. Yani 2 kere 70'ten aslında benim 140 metrelik bir bakın ipim varmış gibi düşünüyorum. Ben bunun içerisinde ne arıyorum? Her bakın burada 10 metrelik kısımları arıyorum. Demek ki 140'ı yani çevreyi EBOB'a bölsem direkt cevaba ulaşabilirim. Bu yol her zaman en kısa yol.